Şimdi senin hâlihazırda, eee, yönettiğin, eee, birkaç tane fon var. Bunlardan bir tanesinin N N F olduğunu zaten arkadaşlarımız ilk fon olduğu için çok iyi biliyorlar. Hisse senedi yoğun bir fon. Eee, işte katılım endeksinin ağırlıklı olduğu, faiz hassasiyeti olan insanların tercih ettiği, eee, H K H, eee, fonu var. Arbitraj fonu daha çok Ergünler'in yaptığı ama senin de takip ettiğini bildiğim, e, fonlardan bir tanesi. Algoritmayla çalışan fonlar var. E, bir de yeni, e, hikayenin içerisinde, e, bilanço, e, ağırlıklı, bilanço beklentisine, e, daha çok, e, oynayan, e, hisselerin olduğu, e, bir F T N miydi?
Hı hı. F N T.
F N T, e, fonu var.
F N T. Hı hı.
E, dolayısıyla onların üzerinden, onların içerisindeki, e, hangi hisselerin ağırlıklarının daha fazla olduğundan ve neden, e, öyle bir tercih yaptığından birazcık bahsedelim. E, şunu çok net anlıyoruz. Ay sonunda, e, yayınlanıyor. Ayın ilk, ilk günlerinde mi yayınlanıyor şey?
Son gün portföyünü ilk hafta içerisinde yayınlıyoruz.
Tamam ama yani şunu söylemek, e, mümkün diye anlıyorum açıkçası. Belli ki N N F'de ağırlıklı banka var.
Yani
E, çünkü endeks getirisinden anlayabiliyorum onu. E, birazcık onlardan bahsedelim. Yani fona hisseyi nasıl seçiyorsun?
Hı hı. Ya üç fonun da şeyi farklı, stratejisi. N N F ile başlayalım, en büyüğüyle.
Hı hı.
Büyükten küçüğe doğru da gidelim. Yani kuruluş dönemleri de aynı.
Tamam.
Kronolojik olarak da zaten öyle. Ya N N F tarafı aslında bizim amiral gemimiz birazcık. Çünkü burada herhangi bir kısıtımız yok. Yani N N F'ye ne istersek alabiliyoruz. İşte katılım endeksi gibi bir kıs-, kısıtlamamız yok. Ee, işte bir algoritmaya bağlı değiliz. Dolayısıyla N N F bizim için böyle bir özgürlük alanı. Ee, ne var? Sadece işte S P K'nın, yani regülatörün koyduğu işte sınırlar var. İşte bir hissede yüzde onu geçememek gibi, işte yüzde kırkı maksimum konsolide edip kalanlarda yüzde beşi geçememek gibi teknik kurallar var. Ama bunun dışında her istediğimizi alabildiğimiz bir fon. Burada da, e, dolayısıyla böyle şeyiz, e, rahatız. Seviyoruz da N N F'yi. Zaten bizim ilk göz ağrımızda. En büyük fonumuz da şu an halihazırda e, N N F. Toplamda işte üç milyar, üç buçuk milyara yakında bir büyüklüğü var. Bugünkü yükselişle birlikte oralara doğru, e, para girişi ve yükselişle birlikte oralara doğru geldi. E, burada tabii ki bankalar var. Yani bankaları biz uzun zamandır taşıyoruz zaten burada.
<clears throat>
E, ama daha genel olarak toparlayacak olursak burada mesela hiç sanayici yok neredeyse. Yani benim uzun zamandır anlattığım bir hikaye zaten bu. Biz böyle hizmet sektörüne yoğun bir fon yönetimi yapıyoruz şu an. Çünkü bu enflasyonist ortam, işte, e, Doların T L'ye karşı zor değer kazanmasının ya da işte az değer kazanmasının, T L'nin de reel olarak değerlendiği bir ortam. İşte asgari ücretteki rakamın muhtemelen yeni yılla birlikte beş yüz dolarların üzerine çıkacağını da hesaba katarsak sanayici için kötü bir dönem olduğunu bir süredir zaten her yayında söylüyorum. Dolayısıyla bizim portföyümüz böyle çok hizmet ağırlıklı. Hizmetin içerisinde de finansal sektör çok yoğun. Yani bizim burada bankalarımız var, sigortamız var. Yani Anadolu Sigorta'nın bizdeki ağırlığı, e, yani en büyük pozisyonlarımızdan bir tanesi haline geldi Anadolu Sigorta. Ve biz bunu çok düşük maliyetle ikinci çeyrek finansallarından hemen sonra aldık. Yani bugünkü fiyatının yarısındaydı biz pozisyon açtığımızda. Ve hala taşıyoruz. Hala da uygun olduğunu düşünüyoruz. Bankalar var. Zaten normalleşme hikayesinin e, en çok onları pozitif etkileyeceğini anlatmadığımız yayın kalmamıştır. E, işte C D S'lerin düşmesi, yabancının artık raporlarla burayı desteklemesi, yine alımlarıyla desteklemesi derken bankacılıkta o hikaye başladı.
Tabii.
E, sigorta var. E, neden sigorta var? Yine aynı konu. İşte yüksek mevduat faizlerinden fayda. Dolar T L tarafının reel olarak, yani T L'nin reel olarak değer kazanıyor. Dolayısıyla hasarların beklenenden az artıyor oluşu ve kontrollü artıyor olması. E, bunların hepsi bir arada da sigortayı destekliyor. E, bunun dışında son dönemde portföyümüze e, telekomünikasyon tarafından Turkcell girdi. Biraz yeni girenleri konuşalım. Çünkü yeni girenleri e, şey yapmadık pek.
Hı hı.
E, bir yayın yapmadığımız için konuşmadık. E, telekomünikasyonda Turkcell'i aldık. Burada aslında e, yani şirketle de e, görüştük alım yapmadan hemen önce. E, zaten çok iyi bir bilanço gelmişti. Ve bundan sonrası için de önümüzdeki bir yılda da e, enflasyonun üzerinde bir gelir büyümesi bekliyoruz. E, ciddi anlamda e, birikmiş bir şey var orada. E, zam var. Şöyle oluyor telekomünikasyonda. E, zamları geriden gelerek yapabiliyorsunuz. Çünkü işte enflasyon önce yükseliyor, siz zamı arkadan yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ve enflasyon düşmeye başladığında siz arkadan gelen zamları yaptığınız için enflasyon üzerinde bir zam yapmış oluyorsunuz.
<clears throat>
Bu da size fayda sağlamaya başlıyor. Yani Ekim Ekim baktığınızda Turkcell'in aynı tarifesi birebir yüzde yüz yirmi artmıştı mesela. Enflasyon altmıştayken. Ama ondan önceki yıl işte geçen yıl ne konuşuyorduk? Enflasyon yüksek, tarifelerin vadesi uzun, telekomünikasyon kötü durumda diyorduk. Bu sefer işte enflasyonda biz tepeye yaklaşıyorken ve o birikmiş etkiyi artık müşterisine yansıtabiliyorken telekomünikasyoncu şimdi de avantajlı hale geldi. Bu da sektörün döngüsü. E, dolayısıyla orada işte A R P U deniyor. E, Average Revenue Per User, kullanıcı başına ortalama gelir. E, buradaki artışların enflasyon üstünde kaldığını görüyoruz. Seneye de kalmasına e, devam ediyoruz. Hala reel olarak büyüyebilecek bir yerde Turkcell. E, dolayısıyla telekomünikasyon tarafı birazcık yakın e, ilgimiz altında. E, gayrimenkul yatırım ortaklıkları yine e, bizim için ilgi odağına dönüştü. E, burada da hem emlak konut portföyümüzde var, hem Torunlar G Y O portföyümüzde var, e, hem de işte Öz G Y O'da yine küçük de olsa pozisyon tuttuğumuz yerlerden bir tanesi. Ama dediğim gibi gayrimenkul tarafında da varız. Onun da sebebi şu aslında. E, bir kere hisseleri çok özenli seçiyoruz. Yani Torunlar, çünkü gayrimenkul yatırım ortaklığı tarafında işte alışveriş merkezi olup kira toplayanı var, işte proje yapıp üretip satanı var. E, ondan sonra emlak konut gibi apayrı bir modelle çalışan var. Her birinde ayrı hikaye var. Ama sonuç olarak burada e, mevcut değerlemelere göre baktığımızda, yani konu, emlak değerlemelerine göre ya da işte kira gelirlerine göre baktığımızda ciddi anlamda ucuzlamış bir e, gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörü görüyoruz. Orada da dediğim gibi hem Torunlar burada birazcık daha hem yüksek gelir üretebilen, yani düzenli yüksek gelir üretebilen, niye? A V M'si var Torun Center. Ee, oradan gelir elde ediyor. İşte Denizbank'ın halihazırda bulun tuttuğu bina e, Torunların mülkü aslında. Denizbank onların kiracısı. Orada da bir güzellik. Geç, bu ay galiba ya da geçen ay Denizbank'ın beşinci yılı doldu kontratının. Kontrat yenileme yapılıyor. Biliyorsun beş yılda bir rayiç bedelden yeniden e, kira hesaplanıyor. E, o dönem orada reel anlamda ciddi bir artış olması bekleniyor. E, onun dışında işte Paşabahçe projesi var ki Boğaz'ın en değerli arazisi olarak bilinir e, yıllardır.
Hı hı.
Çok uzak olmayan bir zamanda orada startın verilmesini bekliyoruz. E, yine bir otel hikayesi var Torun Center tarafında ve e, bunların dışında da bu bütün gayrimenkullerin tabii ki de bir değeri var. E, bu açıdan baktığımızda Torunlar gerçekten e, net aktif değerine göre e, çok çok ucuz işlem gören bir şirket. Emlak Konut da aynı şekilde. Emlak Konut e, iş modeli olarak çok farklı. E, onlar işte belli arazilere sahipler. Bu arazileri ihaleye çıkartıyorlar. İhaleyi e, verdikleri şirketten minimum geliri e, garanti altına alıyorlar. Ama bu gelir garantisiyle kalmıyorlar. Süreç boyunca konut fiyatları yükselirse ya da işte satışlar beklediklerinden daha yüksek rakamlardan olursa onu da alıyorlar. Yani bir minimumları var, altına düşmüyorlar ama üstüne çıkarsa ona da ortaklar gibi aslında mükemmel bir e, gelir modeli var Emlak Konut'un. E, ve belki de yani bu yıl sonu değerlemelerin e, ardından e, aşırı ucuz bir noktaya gelecek. Yani doksan milyar gibi bir net aktif değer e, söz konusu olabilir ki e, şu an için piyasa değeri yirmi yedi buçuk milyar e, civarında Emlak Konut'un, yani sıfır otuzlara doğru bir, yani yüzde altmış yetmiş net aktif değer iskontosuyla işlem görebilecek noktada olduğunu e, düşünüyoruz. Dolayısıyla E, G Y O tarafı da yine bizim için e, büyük bir ilgi odağı. E, onun dışında işte bizim yazılım tarafında zaten bir süredir devam eden yatırımlarımız var. E, işte teknoloji tarafındaki o şirketlerden var. Aracı kurumlarımız var. E, onlar böyle daha küçük pozisyonlar. Ama fark ettiysen neredeyse hiç sanayicimiz yok neredeyse. Yani e, ve olabildiğince de böyle tutmayı doğru buluyoruz.
Evet.
En büyük pozisyonlarıma bakıyorum.
Ya o sanayi tarafının içerisinde holdinglere vesaireye ne olduğu sormadan edemeyeceğim.
Holding,
Bu arada <chuckles> Ozan Bey demiş ki Mine Hanım peşin satan gibisiniz bu akşam. Çünkü fon alıyorum. İşte Yunus'un yönettiği fonları alıyorum. O kafam rahat. Bakmıyorum hiçbir şeye.
Evet, N N F böyle. Geçelim H K H. Bu arada S P K bülteni yayınlandı.
Eee, H K H'ye geçmeden önce neden N N F'nin içerisine, e, ağırlıklı olarak sanayi almadığını biraz daha açalım isterim. E, o sanayi tarafında da, e, tam olarak neyi kastettiğini de bir açalım. E, şunu söylemeye çalışıyorum. İşte mesela sallıyorum Alar-, Alarko. E, Alarko'yu bir enerji şirketi mi sayarsın, bir holding mi sayarsın, bir tarım mı sayarsın, e, sanayi tarafında mı sayarsın? E, farklı farklı bir hikayesi var. Aynı şey, e, Sabancı için, aynı şey Koç için geçerli. İşte otomotiv tarafında mı sayarsın, beyaz eşya tarafında mı sayarsın, holding tarafında mı sayarsın, banka tarafında mı sayarsın? Çünkü hikayenin içerisinde yani, e, holding dediğin hikaye zaten başlı başına kendi bizatihi bir, e, fon.
Evet, burada Alarko ile Anadolu Grubu Holding bizde büyük pozisyon tuttuğumuz holdingler.
Hı hı.
Aynıları F N T tarafında da var. O yüzden bu iki hisseyi konuşalım. Orada tekrar üstünden geçmeyiz. Ya şimdi sanayiciyi neden tutmuyoruz? Bir orayı tekrar e, edelim. E, ortam müsait değil. E, özetle böyle. Çünkü işte e, ihracat yapmaya çalışır genelde sanayici. İhracat tarafında bir, parite çok düşük. İki, Avrupa'da işler iyi değil. Ee, içeriye satsa içeride de sıkılaşma var. Ee, rekabetçi değil çünkü asgari ücret eskisi kadar düşük değil ülkede. Muhtemelen Ocak itibariyle beş yüz dolarların üzerine çıkacak. E bunların hepsini böyle bir araya getirdiğinizde e, finansmana erişim çok yüksek maliyetli.
Hı hı.
Yani bizdeki sanayicinin işletme sermayesi ihtiyacı oluyor ve yüzde altmışla kredi çekerse, elli beşle altmışla fonlarsa kendisini işten o kadar kazanma ihtimali yok. Yani öyle bir öz sermaye karlılığı yok bizim sanayicimizde. E, çoğunda yok. E, öyle olduğu için de borçlanamıyor, ürün satmakta zorlanıyor, işte rekabetçi değil fiyatlama açısından bir sürü sebebi var. O yüzden de sanayici bizim için hala e, çok şey değil. Ha ne olur işte paritede bir iyileşme görürüz. İşte ham madde fiyatlarında belki bir şeyler görebiliriz. Ya da işte içeride bir ekonomik kıpraşma ya da Avrupa'da ekonomik kıpraşma görürüz. Fikrimiz değişir. Ama şu konjonktürde e, sanayici bize çok uygun değil.
Geçelim holdinglere. Alarko Holding bir enerji şirketi. Ee, hala. Çünkü tarım tarafında pay alma işi iki bin yirmi dörtte biraz olacak. yirmi beşten sonra tarım görece yer edinecek. yirmi altıdan sonra artık enerjinin ağırlığının cidden düş-, ciddi anlamda düştüğünü görmeye başlarız diye konuşuluyor. Yani beş bin dönümlere anca o zaman çıkılacak gibi. E, tabii Kazakistan'da ne zaman işe nasıl başlanacağı da birazcık önemli. Orada şirket bu hafta kuruldu ama işte orada da kaç dönüme çıkılacak, ne kadar sürede çıkılacak, oralar hala belirsiz. E, ama tarım yatırımı yapan bir enerji şirketi demek birazcık daha doğru olur. E, orada fiyatlamayı bozan tamamen işte son dönemde ortak satışlarının etkisi oldu. Ortaklar henüz hisse satmadı ama e, kaydileştirme başvurusu yapmalarıyla birlikte e, hisselerin satılacağı konusuyla bir anda e, bir şelaleye dönüştü. Yani yüz on sekiz yüz yirmi liralardan doksan liraya geldi bugün. E, ki yüzde iki yukarıda, yani seksen sekiz liraydı bu sabah e, bu hisse. E, burada hikaye değişmiş değil, bozulmuş değil. Şirketin yönetimi değişmiş değil. Yatırımlarla ilgili plan bozulmuş değil. Mali açıdan çok güçlü durmaya devam ediyor. E, finan, gelir anlamında güçlü olmaya devam ediyor. Hikayesi gerçekten güçlü ama ortakların satışları fiyatlamaya negatif yansıdı. İşte bu da psikoloji. Yani yatırım yaptığınız şirketin yaptığı işlerle değil, ortaklarının pay satışı yüzünden yüzde yirmi beş değer kaybettiğini görüyorsunuz. Tabii ki bu negatif etkileyebilir ama şirketin faaliyetlerini negatif etkilemez. Fiyatlamayı negatif etkiler. Değerde değişen bir şey oldu mu? Olmadı. Fiyatta değişen bir şey oldu mu? Evet, yüzde yirmi beş aşağı geldi. Bunu aslında fırsat olarak görerek biz para kazandık bugüne kadar ve buradan yine para kazanacağımıza eminiz. Yani, e, düşünüyoruz demiyorum, eminiz diyorum. E, ki çok da söylemem. Yani dolayısıyla burada hikaye var.
Dolayısıyla bir Katolik hikâyesi yok orada diyorsun.
Evet ve şöyle bir şey var. on dört Aralık bir Ocak itibariyle e, yasaklı dönem başlayacak. Yani paylar satılacaksa bu on beş gün içerisinde satılacak. Özellikle Alatonların kaydeleştirdiği paylar borç ödemesinde kullanılacağı için onlar muhtemelen satılacak. Ama diğer taraftan yani Garihlere ait olan payların e, satışına yönelik yakın dönemde, yani bu on beş yirmi günde bir adım görmeyi çok beklemiyorum.
Hı hı.
E, çünkü onlar kaydeleştirdikten sonra bu fiyatların çok daha üzerinde fırsat varken satmadılar.
Hı hı.
E, dolayısıyla burada da satacaklarını asla düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. E, ama Alatonların hikayesi farklı. Dediğim gibi onlar borç ödemesi için yapıyorlar. E, kayıtleştirdiklerini söylediler. E, dolayısıyla onlar yakın dönemde satış yapabilir. E, bu satışla birlikte fiyatlama tarafının da rahatlayacağını düşünüyorum. Çünkü kurumsal yatırımcıya satış yapılacak ve bu fiyattan Alarko alanda öyle e, hemen aldım bugün yarın vereyim gibi bir mantaliteyle de almayacaktır diye e, düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel bir hikaye var. iki bin yirmi dörtteki beklediğim kâra göre ikinin altında bir çarpan, e, şu an şu fiyatlamada Alarko için gözüküyor. Yani iki F K'lı başka bir şirket varsa başkaları anlatsın, ona da yatırım yaparım.
<chuckles>
E, diğeri Anadolu Grubu Holding. E, Anadolu Grubu Holding aslında bir gıda, içecek, perakende şirketi benim gözümde. Çünkü Coca-Cola'nın, Anadolu Efes'in ve Migros'un hakim ortağı. Evet, içeride Asuzu gibi bir sanayici var. E, ama toplam içerisindeki payı yüzde on bile değil. Yani dolayısıyla burası aslında bir gıda, içecek, yani kola, Efes, işte onların diğer içecek markaları ve Migros, perakende tarafı.
Perakende.
E, tam da onların dönemi aslında. Yani gelir, e, açısından. Çünkü içerideki daralmaya rağmen etkilenmeyecek hangi sektörler var dersen, neyden vazgeçemezsin?
Gıda.
Gıdadan. Neyden vazgeçemezsin? İlaçtan. Yani talep esnekliği olmayan sektörler. E, orada da gerçekten açık ara, e, pazar lideri e, bir şirketten bahsediyoruz. E, Migros desen zaten inanılmaz bir hikaye yaratıyor yıllardır. E, bir borç batağından çıkıp da inanılmaz karlar elde eden bir e, market zincirine dönüştü. E, bu şirketin sahibi olan Anadolu Grubu Holding'de iskonto olarak, yani net aktif değerine göre baktığımızda e, yüzde otuz beşlere yakın bir iskontosu gözüküyor. E, bu da işte kendi tarihi ortalamalarının üzerinde. Öyle olduğu için de yine A G Hol burada tercih ettiklerimizden bir tanesi. Mevsimsellik var burada. Üçüncü çeyrek en iyi gelen çeyrek. Dolayısıyla hani dört bu kadar iyi gelmez. Öyle beklemeyin. Ama zaten piyasada bunu biliyor. Yani işte herkes biliyor ki yazın soğuk içecek daha çok satılır. E, dolayısıyla kola, Efes gibi iştirakler varken mevsimselliğin olması e, kaçınılmaz. Ama e, gerçekten de hani enflasyonist ortamda e, en doğru tercihlerden bir tanesi e, olduğunu e, düşünüyorum bu iki holdingin diyeyim. Bu soruyu da böyle geçelim.